Herkese merhaba arkadaşlar. Demet Özdemir ve Ayça Ayşin Turan'dan özel ve yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.